Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle memurların yıllardır çözülmeyen ama bir o kadar da görmezden gelinen bir sorununu ele alacağız. Yemek ve yol ücreti meselesinde birçok memur her gün işe gelirken cebinden yol parası ödemekle birlikte öğle arasında dışarıdan yemek almak zorunda kalıyor. Ama ne yazık ki bu iki temel gider için hiçbir destek alınamıyor. Devlet memurlarının büyük bir kısmı ya yemekhane hizmeti olmayan yerlerde çalışıyor veya yemek çıkmasına rağmen ücret ödemek zorunda kalıyor. Bazı kurumlarda ise hiç yemek verilmediği gibi dışarıdan alınan yemeğin ücreti de tamamen memurun cebinden çıkıyor. Oysa memurlar günde ortalama sekiz ila on iki saat kurumda bulunuyor ve bu sürede en temel ihtiyaç olan yemek için bile herhangi bir ödeme desteği alamıyor. Bu durum sadece ekonomik bir sıkıntı değil, aynı zamanda çalışma motivasyonunu da oldukça düşüren bir etkendir. Şimdi gelelim diğer konuya. Yol parası. Özellikle büyük şehirlerde yaşayan memurlar ayda ortalama bin beş yüz ila iki bin lira arasında ulaşım masrafı yapıyor. Ancak ne yazık ki servis hizmeti sunulmayan kurumlarda çalışan memurlar bu masrafı tamamen kendi maaşlarından karşılamak zorunda kalmaktadır. Ve çoğu zaman bu konu toplu sözleşme masalarında ya hiç konuşulmuyor ya da sadece temenniden ibaret kalıyor. Önümüzdeki en büyük fırsat iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi toplu sözleşme görüşmeleridir. Artık bu konu bir gün çözülsün diyerek geçiştirilecek bir mesele değildir. Memurların yemek ve yol parası alması kurumlar arasındaki eşitsizliği azaltır, günlük hayatı kolaylaştırır ve en önemlisi de çalışanın bağlılığını ve verimliliğini artırır. Yemek ve yol ücreti meselesi artık talepler listesinde değil, olmazsa olmaz listesinde yer almalıdır. Burada kısa bir parantez açalım. Aynı kurumda çalışan kamu işçilerine yemek hizmeti verilmeyen yerlerde günlük yemek ücreti, Ramazan ayında oruç tutanlara yemek hizmeti yerine nakit yemek parası, ayrıca yol ücreti veya servis hizmeti sağlanıyor. Yani aynı binada çalışan bir kamu işçisi bu haklardan yararlanırken memur ise hiçbir şekilde faydalanamıyor. Bu da çalışma barışını bozan bir etken haline gelmektedir. İlk olarak yemek hizmeti verilmeyen memurlara günlük yemek ücreti verilmelidir. Servis hizmeti olmayan bölgelerde çalışan memurlara ulaşım desteği sağlanmalıdır. Ve son olarak bu hakların altı yüz elli yedi sayılı kanuna ve toplu sözleşmelere açık şekilde eklenmesi gerekmektedir. Özetle arkadaşlar, memurların yemek veya yol parası gibi en temel haklara erişememesi artık sürdürülebilir bir durum değildir. Bu konu mutlaka gündeme gelmeli ve çözüme kavuşmalıdır. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Lütfen yetkili sendikalarınıza bu talebi gündeme getirmeleri için baskı ve kamuoyu oluşturun. Yorumlarda fikirlerinizi bekliyoruz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Birlikte daha adil bir çalışma ortamı için sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.